Ama şu anda o konuda bir tezim yok. Fakat benim tezim şu. Zaten peygamberler kitap bırakmadılar.
Evet.
Bütün kitaplar peygamberlerden sonra yazıldı.
Hmm. Evet.
O yüzden biliyorsun benim bir anekdotum var. Yeryüzündeki tüm kitaplar senin gibi bir insan tarafından yazılmıştır. En doğru kitap kendi kitabındır. Oku.
Kendini oku.
Benim tezim bu. Kendini oku.
Evet.
Çünkü Kur'an burada.
Evet.
Kabe de burada. Kur'an da burada.
Gönlümüzde.
Ama perdeli.
O perde dediğimiz nedir?
Perde dediğimiz toplumsal yaşamın, insan yani
Popülasyonun.
sosyal bir varlıktır insan, doğal olarak diğerleriyle ilişki halindedir.
Hı hı.
Hayvanlar da bu küme kümedir. Ama maalesef yeryüzü tanrılarının işleyişi kontrol etmek amacıyla oluşturduğu tabii ki de şu insanlık sahici insanlık değil.
Hı.
Önce bir kere bunu anlayalım. Biz konuyu nereden nereye getirdik?
Hala yaratılıştan bahsediyoruz. Hiçbir sıkıntı yok.
Ama şöyle bir olay var. Belirli bir döneme kadar dünyada ben Allah demeyi seviyorum. O yüzden Allah diyeceğim, özür dilerim. Hani Tanrı bana biraz sonradan öğrenmem gibi şey yapmacık geliyor. Ben Allah demeyi seviyorum, Allah diyeceğim.
Hı hı.
İsteyen Tanrı desin, isteyen Tengri desin, isteyen enerji desin, evren desin ama hepimiz aynı şeyden bahsediyoruz.
Hı hı.
Bir üst komut.
Evet. Üst akıl.
Yani komutların toplandığı bir enerji var. Bu bir gerçek.
Hı hı.
Ve bunu nefis aklıyla çözebilmemiz mümkün değil. Bunu ancak ve ancak gönül aklıyla çözebiliriz. Gönül aklına ulaşabilmemiz için de perdelerimizi kaldırmamız gerekir.
O perdeler nedir?
Bu perdeler
Yani varoluştan sonra gözümüze inen perdeler.
varoluştan sonra değil ama bak. Varoluştan sonra değil.
İnsan modernize olduktan sonra mı?
İnsanın son versiyonuyuz biz. Bizden başka gelmeyecek artık.
Evet, hakikaten de öyledir. Homo sapiens başta işte Neandertaller bilmem ne falan.
Aynen. Bizden sonra gelmeyecek.
Homo sapiens.
Onlar hala beraber yaşıyorlar. O konuya geleceğiz.
Hı hı.
Hani öldü, tükendi nesli falan diyorlar ya, değil. Hepimiz ayrı kavimlerdeniz çünkü. Oraya geleceğiz, o soy. Yani
Aklıma ne geldi? Kur'an'da yazar ya, biz sizi kavim kavim yarattık. Şimdi Homo erectus var, işte Neandertaller var, Homo sapiens var.
tabii onlar işte, onlar.
İşte kavim dediği o mudur acaba?
Doğru tespit etmişsin. Doğru tespit etmişsin tabii.
Irksız, dinsiz, hiçbir şeysiz ama ayrı insan ırkları.
Tabii doğru tespit etmişsin işte. Çünkü onların Şöyle diyeyim. Allah'ın esmalarını yansıtabilecek donanım sadece bizde var.
Homo sapiens'lerde.
Aynen. Ondan dolayı zaten mahlukatların en şereflisi yarattık seni diyor.
Evet. Evet.
Bak mahlukat diyor. Çünkü yeryüzünde yaratıldı. Ama yeryüzünde ne yaratıldı? Şurası yaratıldı. Şu beden.
Beden.
Şimdi bu bedene asırlardır nefis dediğimiz şeyin bu bedenimiz olduğunu bize söylemediler.
Nefis nedir?
Bedenimiz.
Ha, dünyadaki suretimiz yani.
Bedenimiz. Bizim elbisemiz.
Nefis derken bütün inanışlarda şöyle bir şey geçiyor. Sanki kalbimizde bir yer var, orada da bir şeytanın bir parçası var.
Ha işte.
O bize kötülük fısıldıyor.
Değil işte. Değil. Değil. Onu zihin yapıyor.
Hı.
Neden? Çünkü onu duyuyorsun. O burası zihin. Zihin akılla eşdeğer değil. Zihin yaşadığın bölge, coğrafya, kültür, anane, gelenek, görenek, zihnini bunlar oluşturur.
Hı hı. Hı hı.
Akıl, nefsin kendi süzgecinden geçirerek algıladığı tanımlamalar diyelim. Tanımlamalardan oluşur akıl.
Bilinç öyle öğrenir zaten. Yani hı hı.
Bilinç odur. Bilinç akıldadır, zihinde değildir. İşte bazı konuları birbirinden ayırt edebilmek ya da yanlışla doğruyu ayırt edebilmek için zihnini değil, aklını geliştireceksin. Yani ona bilinçlenmek diyoruz. İşte nefsani uyanma buradan geliyor.
Aklında derken yani teknoloji mi yapacağız yoksa
Onları zaten
daha duygusal mı davranacağız? Daha
hepsi bir arada.
hı.
Hepsi bir arada. Onların hepsi nefse ait. Bak, öfken, kinin, nefretin, sevgin, beşeri aşkın,
Hı hı.
yani bedensel aşktan bahsediyorum. Beşeri aşkın,
Bu bir arabaya da olabilir, bir kadına da olabilir, evlada da olabilir.
evet doğaya olabilir, her şey olabilir. Yani beşeri aşkın.
Hı hı.
İnsani değil, beşeri aşkın.
Beşeriyle insan arasında ne fark var?
Çünkü insani aşk sadece Allah'adır.
Hı.
O başka bir şeydir. Beşeri aşk, yaratılmışa duyulan tutku, bağlılık gibi gibi gibi. Onu senin zihnine üretir. O zihin toplumlar tarafından oluşturulur ve sabittir.
Nasıl öğrendiysen öyle olur.
Aynen.
İşte sonradan geleceğiz bu konuya. Bazı kavimler o fikri sabitte kalmış olanlardır. Onları akla taşıyamazsın.
Hı hı. Buradan şunu çıkarabilir miyiz? Orta Doğu'yla, yani Müslüman coğrafyasıyla Batı'nın teknolojik anlamda arasında uçurum olmasının sebebi bir diğer kısmın et kısmını aşıp, yani en azından bilinçleri olsa da olmasa da et kısımlarını aşıp bilime, teknolojiye, öğrenmeye açılmaları, bizim bu tarafın, yani Müslüman coğrafyasının daha o boyutları aşamadığı için, ya aşması engellendiği için de olabilir. Çünkü bilimin İbn Sina'larla ya da Farabilerle falan batıya gittiği ilk önce diye böyle de bir tez var bilim camiasında.
Hı hı.
Yani bilim İslam'dan çıkmıştır ama İslam Gazali'den sonra bilimi unutmuştur diye de bir tez var.
Unutmuştur değil, unutturulmuştur.
Hı hı.
Çünkü Gazalilerden sonra İngiliz İslamı girdi devreye.
Hı.
Evet. Yani Emevilerin başlattığı, Muaviye'nin başlattığı, Emevilerin sürdürdüğü o saltanat İslamı kabuk değiştirdi, İngiliz İslamı oldu.
Tek İslam konuşmuyorum da konuyu da çok fazla dağıtmadan. Allah bizi niye yarattı? Neden buradayız? Niye böyle bir sınavın içinde miyiz? Yoksa başka bir şeyin içinde miyiz?
Hayır, sınavın içinde değiliz.
Sınavın içinde değilsek cennet cehennem de yok.
Var. Allah'a söz verdik.
Hı hı.
Kim inecek aşağıya beni temsil etmek için, ben yeryüzünde bir halife yaratacağım dedi.
Hı hı.
Hani öyle meleklerini topladı da ben bir halife yaratacağım, ona secde edeceksiniz falan. Bunları bir geçin.
Ama bize şey anlattılar. Şeytan secde etmediği için.
Etmediği için o öyle değil işte.
Hı.
Şeytan diye bir şey yok zaten. İblis var.
Hı hı.
Meleklerin şeyiydi. Diğer şeylerde herhalde Azazil diye geçiyor galiba hatırladığım kadarıyla.
Hı hı.
Azazil'in bir soyu vardı zaten.
Hı hı. Nasıl soyu olabilir? Soyut bir varlığın.
Yani onlar da
Yani üreme var mı onlarda? Melek dediğimiz şeylerde.
bölünme var onlarda.
Hı.
Bölünme. Senin ruhunda da var bölünme.
Hı.
Senden bir parça evladına gidiyor.
Evet.
İşte o genetik levh-i mahfuz diyorlar ya. İşte o levh-i mahfuz o. Senin genlerin, yani senin önceki soylarından sana kadar gelen genlerin senden sonrakine geçiyor. Bölünmeyle geçiyor.
Bilgilerin yani. Genetik bilgilerin.
Genetik bilgiler. Evet.
Genetik bilgiler. İşte ondan evladın sana benziyor ya da amcasına benziyor, dayısına benziyor, halasına benziyor, dedesine benziyor. Bir huyunu görüyorsun, aa halan da senin gibiydi diyorsun mesela. Bu
Bilmediğimiz bir bilgi, yaratılıştan bir bilgi aktarımı var o zaman.
bilmediğimiz değil, bilip de unuttuğumuz diyelim onu biz.
Hı hı.
Çünkü
Peki neden bu dünyadayız biz?